Herkese merhaba. Sizlere bu videoda Comport kullanıcıları için özel olarak geliştirilmiş kullanıcı yetkilendirme ayarları hakkında bilgi vereceğim. Sol üst köşeden Comport logosuna tıklıyoruz. Kullanıcılar. Gelen ekranda görmüş olduğunuz gibi admin kullanıcısı her iki firmaya da ulaşabiliyor. Plasiyer kullanıcısı da her iki firmaya ulaşabiliyor. Admin kullanıcısı full yetkiye sahiptir ve bütün kullanıcıların yetki ayarları admin kullanıcısından yapılır. Admin kullanıcısının yetkilerini bir inceleyelim. Her iki firmaya erişebiliyor. Yetki detayı. Burada görmüş olduğunuz gibi bütün modüllere erişimi var ve alt özelliklere de erişebiliyor. Buradan çıkalım. Plasiyer kullanıcısına bakalım. Her iki firmaya erişebiliyor. Plasiyer kullanıcısının ikinci firmaya erişimini kapatmak istiyoruz. Burada yetkiden çek işaretini kaldırıyoruz. Çıkış diyoruz. Firma seç diyoruz. Plasiyer kullanıcısı ile giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci firma gözükmüyor. Admin'e çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci firma geldi. Şimdi giriş yapalım. Tekrar yetki detaylarına gidiyoruz. Plasiyer kullanıcısı test firmasına erişsin. Yetki detayları burada genel kısma, kasaya erişemesin ve diğer modülleri de kapatalım. Bugüne erişemesin, kasaya erişemesin, cari ile işi olur, stokla olur, faturayla olur. Fakat faturada ince bir ayar daha yapacağız. İrsaliyeyi kapatıyoruz. Stok işlerini, üretim, sipariş açık kalsın, çek senetle işi yok, bankayı kapattık, taksit, muhasebe, adres defteri, diğer kartlar, görevler. Bu modüllere erişemiyor. Fatura modülünde alış faturalarına ulaşamasın, iade ve diğer işlemleri yapamasın, kapattık. Satış faturasını görebilir fakat içinde fiyatları değiştiremesin. Bunları kapatıyoruz. Satır silemesin, onay yetkisine gerek yok. Bunları kaldırdık. Kaydediyoruz. Çıkış yapıyoruz. Firma seç, Plasiyer'le giriş yapıyoruz. Şimdi üstteki modüllere dikkat edin. Belirlenmiş yetkilere göre modüller kısıtlandı. Faturalara geliyorum. Sağ tuş, yeni satış faturası. Cariyi seçiyorum. Stok listesi, ürünü seçtim. Burada görmüş olduğunuz gibi tanımlı birim fiyatı geldi. Bunu değiştirmeye çalışalım. Sağ tuş, alış satış fiyatları diyoruz. Buradan dövizli satış fiyatını seçiyoruz. Getirdi. Kaydet diyelim ve görmüş olduğunuz gibi değiştirme yetkisinin olmadığını söylüyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler.